Uçucu yağlar dediğimiz adı üstünde bitkilerden elde edilen ve e, tam özütü dediğimiz, aslında ben bitkilerin özü diyorum buna. Bitkilerin özütü dediğimiz kısımdan genellikle distilasyon yöntemiyle elde ediliyor.
Damıtma yöntemiyle geliştirilen.
Şöyle anlatabilirim. E, yetmiş kilo alkol, e, lavanta çiçeğinden, çiçekten bahsediyorum. Sadece on beş mililitre lavanta yağı elde edebiliyoruz. Düşünün yani o kadar özü ki ve bunların da kullanılırken rastgele gidip bir aktardan alıp alınıp solunmaması ya da herhangi bir yerde kullanılmaması gerekiyor.
Bunlar başka şeylerle çoğaltılabilen yağlar mı? Yani bu mesela on beş mililitre diyorsunuz ya, işte bunun fiyatını e, ucuzlatabilmek için içine bir şey karıştırıp çoğaltabiliyor mu e, şeyler?
Şimdi aslında konu çok derin. E, aromaterapi çok geniş bir alan. E, tamamlayıcı tedavi olarak kullanılıyor ve e, insanlık tarihi kadar eski aslında. Ta, e, biliyorsunuz bütün e, güzellik malzemelerinde lavanta kullanılmış, gül yağları kullanılmış, Mısırlar kullanmış, e, Romalılar kullanmış, Afrodit kullanmış. on yedinci yüzyılda Gattefossé dediğimiz bir bilim insanı tesadüfen elini yakıyor ve tesadüfen lavanta yağının bu yanığı iyileştirdiğini görüyor ve imbiyi elde ediyor. Bundan daha önce de on beşinci, on birinci yüzyılda İbn Sina, benim e, başucu kitabım İbn Sina'nın Kanun Fit Tıp kitabı. İbn Sina ilk distilasyon cihazını geliştiriyor ve hastalarında kullanmaya başlıyor. Hipokrat diyor ki kırk tane büyük illet vardır. Bu kırk büyük illete de çare olabilecek kırk tane mucize bitki vardır diyor. Şimdi biz bu şifalı bitkilerin özlerini elde ediyoruz. Ama bunların içinde de akıllı çocuklarımızın, etken maddelerimizin olduğunu unutmamamız lazım. Bugüne kadar işte salisilik asit, gün, hayatımızın ne kadar içinde. Salisilik asit elde ederken aslında e, söğüt ağacının kabuğundan elde etmişler. Bunu taklit etmişler. bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren ilaç sektörü gelişmeye başladıkça standartizasyonu geliştirebilmek için sentetik moleküllere yönlenmiş. Ama sentetik moleküllerin de vücudumuzda nerelere gittiği, nasıl depolandığı ya da nasıl elimine edildiğini hepimiz biliyoruz. Ben çok o konulara girmek istemiyorum ama uçucu yağlarda da çok akıllı moleküllerin olduğunu ve burada standartizasyonun şart olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hemen Amerika'da okurken Aromaterapi okurken bitirme tezim olarak ben origanum yağı ile çalıştım. Origanum bildiğimiz kekik, Toroslarda yetişiyor. Ee, ya da thyme diye de geçiyor. Thymus vulgaris, zagnis, bunlar çeşitli alt türlerin isimleri. Timus çok enteresan. Burada hani bizim timus bezimiz var ya, onu uyardığı söyleniyor.
Evet.
Hani toplumda, halk tıbbında da vah falan deriz böyle. Timus aslında bizim dış dünyayla iç dünya arasında bağlantımızı sağlayan bez. Bu kekiğin de bunu uyardığı söyleniyor. Şimdi kekik aslında European Medicine Agency dediğimiz Avrupa İlaç Ajansı'nda ilaç olarak kabul edilmiş bir bitki. Onun yağını diyor inhale ederek alt ve üst solunum yollarında kullanabilirsin diyor. Ama onun da standartlarını koymuş. Diyor ki içinde yüzde kırktan az karvakrol yoksa ve ikiden az timol varsa kullanabilirsin diyor. Çünkü neden? Timol acayip toksik bir madde. ikiden yüksekse ölüme kadar götürebilir.
Hmm.
Karvakrol en akıllı molekülü. Karvakrolü mutlaka yüzde kırktan yüksek almamız lazım. Uzun sözün sorun hocam.
Şimdi bir,
Çok beni susturur, susturmazsanız ben konuşurum.
evet, kırk büyük kırk büyük illete kırk e, büyük çare var.
Büyük çare var, evet.
E, bu günümüzdeki illet de büyük bir illet olarak kabul ediyoruz. yedi yüz yirmi iki bine ulaştı e, sayı. Dolayısıyla viral bir enfeksiyonla da mücadele ediyoruz.
Evet.
Kekik bence sanki burada bir etkisi var diye düşünüyorum. Çünkü baktığım yayınlarda da e, özellikle e, karvakrolün e, etken madde olarak kullanıldığı yerlerde antiviral etkisinin, yani virüslere karşı e, savaşıcı etkisinin de oldukça fazla olduğunu gördüm. Galiba geliştirdiğiniz ürünlerden bir tanesi geldi bana geçen hafta e, hastanede e, damla şeklinde e, çok böyle yoğun bir e, kekik koku, yani ambalajı odaya girdiğinde e, bir kek, yani açtım, e, suya damlattırdılar. Ondan sonra o, bütün odam ke-, kekik koktu.
İnhale ettiniz değil mi?
Sı-, sıcak suya damlattılar, inhale ettim. Bir de bir damla da normal içme bardağıma damlattım. İçtim onu da. Biraz acı macı ama e, fayda sağladığını hissediyorum yani sanki kendimde.
Hocam şöyle aslında o, o formül daha önce geliştirilmiş bir formül bana üniversitede çeşitli kozmetik formüllerde kullanmak üzere geldi. Hemen karvakrol oranına baktırdım. Çünkü e, Amerika'da da çalıştığım konulardan birisi olduğu için aa süper dedim, bunun içinde yüzde doksan civarında karvakrol var, çok işe yarıyor.
Timolü az ama değil mi? İçtim yani.
Timolü de bir nokta iki standartize edilmiş. Şimdi burada en önemli şey e, halk tıbbında da kullandığımız bu bitkilerin içeriklerinin standartize edilmesi hocam. E, biz rastgele gittik bir aktardan bir şeyi aldık, kullanmamız doğru değil. Evde kendimize kullanabiliriz. E, ya da iyi bir markayı içeriğinden iyi ürettiğini biliyorsak onu alıp kullanabiliriz. Ama lütfen rastgele gidip ürünler alınmasın aktardan.